Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir tarif ile karşınızdayım. Tadına doyamayacağınız nefis bir pasta tarifim var bugün sizlere. Gerek üzerindeki karamel sosuyla, gerek Coco Star tadında krem şantisiyle ve altının inanılmaz lezzetli kekiyle favorileriniz arasına gireceğine inandığım çok güzel bir pasta tarifi olacak. Hemen yapım aşamalarına geçerken ben lütfen siz de birer beğeni bırakmayı unutmayın. Pastamızın yapımı için öncelikle kekini hazırlamakla başlayalım. Tüm malzemeleri oda ısısında kullanalım lütfen. Uygun bir çırpma kabının içerisine 2 adet yumurtamızı alarak 1 su bardağı toz şekerle beyaz beyaz oluncaya kadar güzelce çırpalım. Bu aşamada dilerseniz mikserden de faydalanabilirsiniz. Ben bu defa kullanmayı tercih etmedim. Güzelce beyazlaşıncaya kadar çırptıktan sonra sıvı malzemelerini ekleyerek devam edelim. Şimdi içerisine 1 su bardağı süt ve yarım su bardağı sıvı yağ ekleyelim. Sıvı karışımları tekrar bir çırptıktan sonra katı malzemelerimizle devam edelim. Tüm kek hamurlarında olduğu gibi yine katı malzemelerimizi bir elekten geçirerek ilave edelim. Şimdi içerisine 2 su bardağı dolusu un, 2 yemek kaşığı dolusu kakao, 1 paket vanilya ve 1 paket kabartma tozunu eleğimize boşaltarak kek hamurumuza eleyerek ilave edelim. Katı malzemeleri de eklediğimize göre şimdi güzelce çırpma işlemiyle devam edelim. Bu aşamada mikser kullanmanızı tavsiye etmem. Uygun bir çırpma teli yardımıyla kıvam alıncaya kadar kek harcımızı çırpalım. Ve fırın kabımıza alabiliriz artık kek harcımızı. Ben bu şekilde orta boy bir kelepçeli yuvarlak kalıp tercih ettim. İsterseniz borcamda da yapabilirsiniz. Tabanını yağlı kağıtla kapladıktan sonra kek hamurumuzun tamamını üzerine boşaltalım. Devamında soğuk fırına gönderdikten sonra 180 derece alt üst fanlı ayarda yaklaşık 35-40 dakika kadar pişirelim. Kekimiz fırında pişerken biz de krem şantisini hazırlayalım. Bunun için 1 su bardağı soğuk sütü uygun bir mikser karıştırma kabına boşaltarak üzerine bir pakette sade krem şanti ekleyelim. Ve mikserin öncelikle düşük devrinde, sonrasında yüksek devrinde 3-4 dakika kadar güzelce katılaşıncaya kadar çırpalım. Krem şantimiz istediğimiz katılığa ulaşınca buzdolabına kaldırıp dinlenmeye bırakalım. Şimdi ise sıra geldi üzerinin karamel sosunu hazırlamaya. Yapışmaz bir tavayı ateşe alarak ısıtalım. Üzerine 1 su bardağı dolusu toz şeker ekleyelim. Bu şekilde ileri geri hareket ettirerek şekerimiz karamelleşinceye kadar ateşte tutalım.
Tamamen eridikten sonra artık bir spatuladan faydalanabilirsiniz. Şekerimizin tamamı eridiğine göre şimdi içerisine bir pakette krema ekleyelim. Kremanın tamamını boşalttıktan sonra şekerimiz katılaşacaktır. Bu anlamda hiç telaşa kapılmayın lütfen. Tekrar şöyle bir spatula yardımıyla karıştırdıktan sonra yine kısık ateşte katılaşan şeker parçalarının eriyip kıvam almasını sağlayalım. Bu aşamadan sonra en kısık ateşte ara ara karıştırarak içindeki topaklaşmış olan şekerin dağılmasını sağlayalım. Şeker dağıldıkça zaten kıvam almaya da başlayacaktır. Biraz sonra göreceğiniz gibi. Gördüğünüz gibi rengiyle de gayet güzel oluyor. Şekerimiz tamamen dağıldıktan sonra ateşten indirebiliriz. Gördüğünüz gibi şeker tamamen eridikten sonra istenilen kıvama da geldi. Gayet güzel görünüyor. Şimdi son bir işlem olarak ateşten indirmeden bir çorba kaşığı dolusu da tereyağı ekleyelim. Tuzsuz tereyağı. Tereyağı eriyinceye kadar da tekrar karıştırarak ateşten indirelim. Karamelimiz gayet güzel kıvam aldı derken diğer tarafta kekimiz de pişti. Fırından aldığımız kekin üzerine hemen bir bardak soğuk süt gezdirelim. Ve şimdi kekimiz ılınırken biz de diğer tarafta krem şantinin içerisine bir çay bardağı dolusu da Hindistan cevizi ekleyerek karıştıralım. Tamamen soğumuş olan kekimizin üzerine krem şantiyi boşaltalım. Uygun bir spatula veya kaşık yardımıyla güzelce her tarafa eşit oranda gelecek şekilde yerleştirelim.
Üzerinin en üst katmanı olacak olan karamelimiz de gayet güzel görünüyor. Son olarak karamelimizin içerisine bir su bardağı dolusu da fıstık ekleyerek karıştırmaya devam edelim. Ve artık pastamızla buluşturabiliriz karamelimizi. Tamamını güzelce krem şantinin üzerine yavaşça yayalım ve daha sonrasında servis kısmıyla devam edelim. İnanılmaz güzel, akılda kalacak karamelli pastamız artık dolaba gitmeye hazır. Bu haliyle buzdolabında en az 2 saat kadar soğuyuncaya kadar dinlendirdikten sonra kelepçesinden ayırarak servis yapabilirsiniz. Şimdi hemen servis kısmıyla devam ederken sizlere de veda ediyorum. Bu lezzetli pasta tarifimi denerseniz lütfen fikir ve görüşlerinizi yorumdan bana iletmeyi unutmayın. Ve eğer hala kanalıma abone değilseniz daha fazla tarife kolayca erişebilmek için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bir başka tarif ve lezzette buluşuncaya dek afiyetle kalın.